Arkadaşlar selam.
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 Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Hoş bulduk.
Keyifler yerinde mi?
Yerinde.
İyiyiz.
Güzel. Ne var ne yok sende?
İyiyiz. İdare eder.
Bir challenge'ımız var herhalde bugün, değil mi?
Aynen. Bugün bir tahmin yarışması oynayacağız.
Güzel.
Bu tahmin yarışmasında ben size 5 tane soru soracağım toplamda. Ve bu soruların cevapları eyaletler. Bunları bilmeye
Eyalet.
Okey.
çalışacağız. Hazırsak başlayalım.
Başlayalım. Hazır mısınız Gizem Hanım?
Değiliz ama başlayalım.
Sanıyorum.
<laughs>
Zile bastığınız anda cevap verme hakkınız var. Zile kim önce basarsa o cevabını verecek. Eğer cevabı doğruysa 1 puan alacak. Cevabı yanlışsa diğer tarafa geçecek cevap hakkı.
Tamam, hazır mıyız?
Hazır.
O zaman Tahmin Et başlıyor.
Bence başlayalım o zaman.
İlk soru. Öyle bir şehri vardır ki hiç uyumaz. Işıkları sabaha kadar yanar, taksiler hiç durmaz.
Las Vegas. <laughs>
Yanlış.
Nevada.
Devamlı sorayım mı sorunun?
Evet lütfen.
Eyalet sormadık mı?
İnsanların gökyüzüne baktığında büyük binaları görmesi normaldir. Hangi eyaletten bahsediyoruz?
Eyalet.
Kaliforniya.
Hayır.
Nevada.
Hayır.
Nasıl ya?
Öyle bir şehri vardı ki, vardır ki bu eyaletin. Bu şehir hiç uyumuyor.
Şehir uyumuyor.
24 saat aktif olan bir şehir.
Ne anlamda aktif?
Ama Las Vegas ya.
Business olarak mı? İkimizin de aklı aynen.
Ve sarı renkte taksileriyle
Yani Nevada değil.
Miami.
meşhurdur. Sarı renkte taksi.
New York.
New York, New York, New York, New York.
New York.
<laughs> Doğru, Ömer bildi.
Ya.
New York. İkinci soruya geçiyorum arkadaşlar.
Kendi tarafı.
Bu eyalet bilgiyle nefes alıyor. Dünyanın en ünlü üniversiteleri bu eyalette doğmuştur.
Hı hı.
Tarih kokar ama teknolojik de bir eyalettir aynı zamanda.
Ama onun eli üstünde.
Amerikan devriminin ilk kıvılcımı burada yanmıştır. Hangi eyalet bu?
Şimdi sonu şey yaptı.
Üniversiteler.
Üniversite Massachusetts.
Doğru.
Abi ben diyecektim ya.
Tebrikler Gizem. 1-1 oldu.
Deseydin.
Yani senin elin daha aşağıda, ben böyle tamam.
Demedim ben mi?
Şimdi butonun yeriyle ilgili olarak da zaten bir şeyimiz var böyle bir birazcık daha ortalayabiliriz ya da öne doğru.
Onun kolu daha uzun ama.
Ha tamam. Tamam o zaman orada kalsın.
Şöyle yapalım mı hocam butonu?
Onun kolu daha uzun. Ben hiç.
Yani
<laughs>
<laughs>
böyle tam orta.
Hiç.
Tamam tamam orada dursun, eski yerinde kalsın.
İyi. Böyle daha iyi.
Eski yerinde. Tamam tamam, yerinde dursun.
Eski. Tamam.
Eski yerinde.
<laughs> Üçüncü soruya geçiyorum.
Hı hı.
Bir yanında başkent, diğer yanında okyanus vardır. Mavi ile yeşilin buluştuğu yerde denizcilik ruhu hala yaşar. Yengeç kabuk...
Delaware.
Hayır. Yengeç kabukları burada bir gurur sembolüdür. Böyle gururla bundan bahsederler.
Hı.
Hangi eyalet bu?
Bir yanında başkent
Başkentin kendisi.
Başkentimizin yanında, Amerika'daki başkentin yanında hangi eyalet var?
Maryland.
Doğru. Tebrik ederim.
Tamam.
2-1 oldu şu anda. Ve dördüncü soruya geçiyoruz.
İki soru var.
Teknoloji ve sinemanın buluştuğu yerdir.
Sivas.
<laughs> Altınla başlayan hikayesi hala parlamaktadır.
Kaliforniya.
Doğru.
Hadi be.
Tebrikler Gizem. 2-2.
O zaman
3-2.
2-2.
abart.
2-2 mi oldu?
2-2. Dördüncü soru. 4 soru sordum.
4 soru 2-2.
2-2.
Aa, okey.
Aynen.
3-2 olsa oyun bitiyor zaten şu anda.
Aynen.
Okey.
Tek soru kaldı.
Son soru arkadaşlar.
Sona kaldı.
Son soruya geldik. Bu birazcık daha zor bir soru olduğunu düşünüyorum, tahmin ediyorum ama sizin bileceğinizi de düşünüyorum.
Tamam. Ben yetişirim herhalde.
<laughs>
Ben yetişebilirim.
Burada gökyüzü öyle geniştir ki buraya Big Sky Country ismi verilir. Dağlar, göller, vahşi doğa arasında şehirler küçük, doğa çok büyüktür.
Yemin ederim Sivas.
Divri'den bahsediyoruz. Kovboy şapkası sıradan bir aksesuardır.
Wyoming.
Değil.
Texas.
Değil.
Utah.
Değil.
Soruyu tamamlayabilir miyiz?
Bu eyalet hangisidir?
Orta Amerika bir yer. Bir daha soruyu baştan alalım mı?
Tabii. Burada gökyüzü çok geniş. O yüzden buraya Big Sky Country ismi veriliyor.
Sky Country. Ha.
Dağlar, göller ve vahşi doğa arasında şehirler küçük, doğa çok geniş.
Arizona.
Hayır.
Alaska.
Çok sevdiğimiz bir eyalet. Yani böyle öğrencilerimizi gönderdiğimiz zaman deriz ki ya burada çok mutlu olur öğrencilerimiz.
Wyoming. Colorado.
Değil.
Arizona değil. Wyoming değil.
Değil. Bir tane kaldı zaten.
Güney Dakota'ya zaten göndermiyoruz. Utah, Arizona. Ne var oğlum orada? Bir saniye.
Oregon.
Değil.
Hayır hayır, Oregon değil. Bir saniye, dur dur dur
<laughs>
<laughs> İçinden say, ben
dur. Wyoming.
Arkanda Amerika haritasından bir bak.
bulamıyorum.
Hocam bu ne?
<laughs> İsimler yok.
Bir saniye. Wyoming değil dedik.
<laughs> Hı hı.
Colorado değil dedik.
Değil.
Güney Dakota zaten değildir.
Değil.
Aa,
Nevada.
Değil.
abi Colorado, Utah değil dedik.
Değil.
Big Sky,
Çok büyük bir eyalet. Yüz ölçümü olarak gayet büyük.
Texas dedik.
Alaska dedik.
Texas dedim.
Değil.
Değil.
Tamam, bir ipucu daha vereyim.
Texas dedik.
Kanada sınırında.
Kanada sınırında yukarıda.
Şey Montana, Montana.
Doğru. Montana.
Hiç aklıma gelmedi.
<laughs>
Dakotalar aklıma geldi.
Abi hep evet Dakota olarak düşündük.
Ama yanında hiç Montana'yı
Doğru.
3-2.
düşünmedim.
Tebrikler Ömer.
Teşekkür ediyorum.
Tebrikler Gizem.
Teşekkür ederiz.
Gizem Hanım tebrikler.
Nasıldı yarışma?
Tebrik ederim.
Soruları beğendiniz mi?
<laughs> Güzeldi, iddialıydı.
Güzeldi. Evet. Ben de özellikle rövanşı yaparız her zaman ne zaman isterseniz.
Ama bunun bir rövanşı olmalı, değil mi? Tabii ki.
İkinci bir oyunumuz olacak zaten. Bu sefer birazcık daha farklı olacak.
Hı hı.
İkinci oyunda birlikte olmak üzere o zaman.
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.